Günlük yaşantımızda pek çok bilgiyi hafızamıza kaydediyoruz. Yani bir nevi kendimizi inşa ediyoruz. Bu konuyla ilgili kısa bir pasaj okuyalım. Dilden beyne gönderilen sinirsel uyarıları araya koyduğumuz bir aletle kaydedebilirsek, tek seferde yenip bitecek bir yemeğin insana verdiği hazzı yiyecek bittikten sonra bile kaybetmemiş oluruz. Ta ki daha sonra bu özel yiyecek tarafından insanın dilinde oluşturulan tatma uyarıları tüm insanların beynine gönderilebilsin. Böylece dünyadaki tüm insanlar bu ayrıcalıklı zevki hiçbir emek sarf etmeden yaşayabilirler. Bu kayıt işlemi yapıldıktan sonra bu müthiş zevkin yaşanabilmesi için artık dile bile ihtiyaç yoktur. Dili kopmuş olan birinin dahi beynine kaydetmiş olduğumuz sinyaller gönderilerek o insanın da bu zevki hissetmesini sağlamış oluruz. Böylece artık çiçeğe, meyveye, bitkiye bile gerek kalmamıştır. Hatta maddeye, dünyaya ve kainata bile ihtiyaç yoktur. Bunlar var olmasa bile sadece hayatta kalma makinesine bağlı bir beyne bu kaydedilen sinyalleri göndermek yeterlidir. Tek yapmamız gereken o ilk insan bu yiyeceği yerken nöronlar vasıtasıyla o insanın dilinden beynine giden beyinsel sinyalleri kaydetmek. Buradaki önemli nokta bir insandan alınan elektriksel beyin sinyallerinin başka bir insana da verilebiliyor olmasıdır. Aynı yemekten farklı insanlar da aynı yükseklikte tat alabildiğine göre bu mümkün olmalıdır. Bu durum insanlar olarak birbirimize benzer varlıklar olmamızın çok büyük bir avantajıdır. Böylece ilk kez yaşanacağı zaman büyük emek verilmek mecburiyetinde olunan zevkler beyin sinyallerinin kaydedilmesiyle artık ondan sonra hiçbir emek gerektirmeden tüm insanlık tarafından kolaylıkla yaşanabilir. Bu dünyanın amacı da aslında bu beyin sinyallerinin sonsuza dek kalıcı olacak şekilde kaydedilmesidir. Devamını Cevaplar adlı kitabımda bulabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten kitabı sipariş edebilirsiniz. Görüşmek üzere.